Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mesela 0 ile 45 derece arasındaki açılardaki mesela sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantı nasıl sıralarız? Onu bir göstermeye çalışacağım. Şimdi bir tane çemberimizi çizelim. Tamam. Şimdi yatay eksenimiz kosinüs ekseniydi. Dikey eksende sinüs ekseniydi. Kotanjantı çizdik. Sonra bir de tanjantı çizelim şöyle. Şimdi şu tam köşegenim 45 derece oluyordu. Ben 45'ten daha küçük bir açı çizeceğim. Mesela şöyle. Diyelim ki bu açı kaç olsun? 30 derece olsun. Şimdi 30 derecenin çembere değdiği noktadan iniyorum. Cos 30. Diğer tarafa bakıyorum. Sin 30. Mesela cos 30 ile sin 30'a baktığımda cos 30 1'e daha yakın. Değil mi? Yani o zaman şöyle diyebilirim. Kosinüs 30 büyüktür sinüs 30 diyebilirim. Bakın bunu <coughs> pardon. <coughs> Bunu 30 60 90 üçgeni çizmeye gerek kalmadan yapıyorum. Yani buradaki açının 30 olması ile 40 olması arasında bir fark olmayacak. Sonra mesela şuraya baktığımda şu boyadığım yer, şunun uzunluğu ne oluyor? Tanjant 30 oluyor. Eğer ben normal şu 30 derecemi devam ettirip de şimdi şöyle beyazla boyadığım yerde kotanjant 30 olmuş oluyor. Yani oradan şöyle bir karşılaştırma da yapabilirim. Mesela tanjant 30 küçüktür kotanjant 30'dan diyebilirim. Hatta şunu yapabilirim. Bakın şimdi tanjant 30 şu boyadığım yerde, sinüs 30 da şu tırtıkladığım yerde. Buradan şöyle bir karşılaştırma da yapabilirim. Tanjant 30 büyüktür sinüs 30'da diyebilirim. Peki hocam tanjant 30 ile kosinüs 30 arasında doğrudan bir karşılaştırma yapabilir miyiz? Ona tam emin olamayız. Yani açının <clears throat> nasıl diyeyim? O yani 0 ile 45 arasında genel bir şey söylememiz doğru olmaz orada. Şimdi bunu bir de harflendirelim. Yaptığımız şeyi. Bir de harflendirelim. Mesela şöyle yatay kosinüs ekseni, dikey sinüs ekseni 0 ile 45 arasında bir alfa açısı seçtim.
Şurası kos alfa. Diğer taraf sin alfa. Buradan şunu söyleyebiliriz. Kos alfa sin alfadan büyüktür diyebiliriz. Sonra tanjant alfam, bakın şu boyadığım mesafe kadar tan alfa. Kotanjant alfa da şu boyadığım yer kadar kotanjant alfa. Bir kere kotanjant alfa zaten en büyük aralarında. Yani şöyle bir sıralama yapabilirim. Kotanjant alfa büyüktür tanjant alfadan. Şu durumda tanjant alfa da sinüs alfadan büyük. Ama kosinüs alfa bu ikisi arasında nerededir? Ona tam kesin bir yorum yapmamız doğru olmaz. Yani bizim bileceğimiz şu. Birim çembere baktığımızda mesela şu uzunluklara baktığımda tanjant alfanın daha büyük olduğunu görüyorum. Çünkü orada şöyle bir durum var bakın. Mesela buraya A desem, şöyle A desem B desem A'nın B'den küçük olduğu kesin. O yüzden tanjant alfa da sinüs alfadan büyük olmuş oldu. 0 ile 45 arasındaki karşılaştırmada bu kadarlık bilgi yeter. Sabrınız için teşekkür ederim.